elli yaşını geçtikten sonra hayatınızda hiç yaşamadığınız şeyler olmaya başladı mı? Eskiden hiç sorun yaratmayan yiyecekler şimdi cildinizde kaşıntıya, kızarıklığa neden oluyor mu? Sürekli geçmeyen bir egzama sorununuz var mı? Ya da nedeni anlamadığınız kronik bir burun akıntısı, baş ağrıları veya sindirim sorunları mı yaşıyorsunuz? Eğer cevabınız evet ise, yalnız değilsiniz. Ve bu sorunun nedeni muhtemelen basit bir alerji değil. Bugünkü videomuzda, elli yaş sonrası vücudunuzda neler değişiyor, neden aniden bu kadar hassaslaşıyorsunuz ve en önemlisi, hangi yedi süper besin bu sorunları kökten çözmenize yardımcı olabilir, hepsini size anlatacağım. Video boyunca sizlerle bilim temelli ama anlaşılır bir dille konuşacağım. Sadece belirtileri bastıracak değil, sorunun temel nedenlerine inecek öneriler sunacağım. Videoyu izlemeye başlamadan önce sizden küçük bir ricam var. Nereden bağlandığınızı ve varsa sorularınızı yorum bölümüne yazın. Bu bize size daha iyi içerik üretmemize yardımcı oluyor. Ve tabii ki abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ki sağlıklı yaşam için verdiğimiz ipuçlarını kaçırmayın. Peki elli yaşından sonra vücudumuzda ne değişiyor? Çoğu insan bu semptomları basit alerjiler olarak değerlendiriyor. Ama gerçek çok daha karmaşık. Sorunun kalbinde histamin adı verilen bir kimyasal var. Histamin nedir? Histamin aslında vücudumuzun dostu. Bağışıklık sistemimizin bir parçası olarak bizi tehditlerden koruyor. Mide asidimizi düzenliyor, hatta beyinde bir haberci molekül olarak görev yapıyor. Ama dengesi bozulduğunda bu dost düşmana dönüşebiliyor. Vücudunuzda histamin birikmeye başladığında neler olur? Cildinizde ani kızarmalar, kaşıntı, kurdeşen, egzama, burun tıkanıklığı, baş ağrıları, karın ağrısı ve ishal. Kulağa alerji gibi geliyor değil mi? Ama aslında bu klasik bir alerjiden farklı. elli yaş sonrası kritik değişim. İşte burada kritik nokta geliyor. Vücudunuzda D A O, diamin oksidaz adında bir enzim var. Bu enzim, özellikle sindirim sisteminizde, yediğiniz gıdalardan gelen histamini parçalayarak kan dolaşımınıza geçmesini engelliyor. Yani vücudunuzun birincil histamin kalkanı. Bilimsel araştırmalar çok net bir şekilde gösteriyor ki, yaşlandıkça D A O enzim seviyemiz ve aktivitemiz doğal olarak azalıyor. Bu neden bu kadar önemli? Düşünün ki otuzlu yaşlarınızda vücudunuz yüz birim histamini rahatlıkla parçalayabiliyordu. Ama ellili yaşlarınızda bu kapasite altmış yetmiş birime düştü. Eskiden rahatlıkla yediğiniz bir domates salatası, yıllanmış peynir ya da marine edilmiş balık şimdi aniden size sorun yaratmaya başlıyor.
Çünkü vücudunuzun o histamini temizleme kapasitesi azalmış durumda. Mast hücreleri, tetiklenmeye hazır alarm sistemi. Bir de mast hücreleri var. Bunları vücudunuzun ilk müdahale ekipleri olarak düşünün. Cildinizde, sindirim sisteminizde, solunum yollarınızda bulunuyorlar. Normalde bir tehdit gördüklerinde histamin salgılayarak sizi koruyorlar. Ama bazı durumlarda bu sistem kontrolden çıkabiliyor. Mast hücre aktivasyon sendromu dediğimiz durumda, bu hücreler normalde zararsız olan şeylere bile stres, sıcaklık değişimi, bazı gıdalar aşırı tepki vererek kitlesel histamin salgılıyorlar. elli yaş sonrası yaşadığınız sorun tam bir mükemmel fırtına senaryosu. Bir yanda azalan D A O aktiviteniz vücudunuzu savunmasız bırakıyor, diğer yanda yılların stresi mast hücrelerinizi daha hassas hale getirmiş durumda. İşte bu yüzden aniden her şey patlamaya başlıyor. Şimdi çok kritik bir konuya gelelim. Bağırsak sağlığı. Neden bağırsak? Çünkü D A O enziminin en yoğun üretildiği yer tam olarak bağırsaklarınız. İnce bağırsağınız ve kolonunuz adeta bir D A O fabrikası. Bu ne anlama geliyor? Eğer bağırsak duvarınız hasarlıysa, kronik inflamasyon, irritable bağırsak sendromu, çölyak hastalığı gibi durumlar nedeniyle D A O üretiminiz düşüyor. Fabrika çalışmıyor, histamin birikiyor. Sızdıran bağırsak sorunu. Sağlıklı bir bağırsak duvarı sıkı bağlantılarla korunan bir kale gibi. Ama kötü beslenme, stres, kronik inflamasyon bu kalenin duvarlarını çatlatıyor. Sızdıran bağırsak dediğimiz durumda, normalde içeride kalması gereken sindirilmemiş gıda parçacıkları, toksinler kan dolaşımınıza sızıyor. Sonuç? Bağışıklık sisteminiz sürekli alarm veriyor, inflamasyon artıyor ve bağırsak duvarındaki mast hücreleri sürekli histamin salgılıyor. Bağırsak bakterileri, dost mu düşman mı? Bağırsaklarınızda trilyonlarca bakteri yaşıyor. Bazıları dostunuz, bazıları düşmanınız. İşte kritik nokta. Bazı bakteri türleri yediğiniz proteinleri doğrudan histamine çeviriyor. Düşünebiliyor musunuz? Düşük histaminli diyet yapıyorsunuz ama bağırsaklarınızdaki kötü bakteriler yediklerinizi histamine dönüştürmeye devam ediyor. Bu yüzden sadece diyet yetmiyor, bağırsak floranızı da düzeltmeniz gerekiyor. Bağırsak cilt bağlantısı. Son bir nokta daha. İnatçı egzamanızın kökü bağırsaklarınızda olabilir. Bağırsak cilt ekseni dediğimiz çift yönlü bir iletişim ağı var. Bağırsaklarınızdaki inflamasyon kan dolaşımı yoluyla cildinize ulaşıyor ve egzamayı tetikliyor ya da kötüleştiriyor. Bu yüzden sadece cilt kremleri yetmiyor. Sorunun kökenine, bağırsağa inmeniz gerekiyor. Şimdi heyecan verici kısma geliyoruz. Bu yedi süper besin sadece histaminden kaçınmanızı sağlamıyor. Aynı zamanda vücudunuzun doğal savunma mekanizmalarını güçlendiriyor, enflamasyonu azaltıyor ve bağırsak sağlığınızı destekliyor. Her birini detaylı olarak açıklayacağım. Hazırsanız başlayalım.
Birinci kırmızı soğan, doğal mast hücre kalkanınız. İlk süper besinimiz belki de mutfağınızda şu anda var, kırmızı soğan. Soğan mı, diyebilirsiniz. Evet, ama bu sıradan bir sebze değil. Kırmızı soğan, özellikle kabuğuna yakın kısımlarında inanılmaz miktarda kuersetin içeriyor. Kuersetin nedir ve ne işe yarar? Kuersetin bilimsel olarak kanıtlanmış bir mast hücre stabilizatörü. Yani mast hücrelerinizin zarlarını güçlendirerek her şeye aşırı tepki vermelerini engelliyor. Tetikleyicilerle karşılaştıklarında histamin bombalarını patlatmalarını önlüyor. Aynı zamanda doğal bir antihistaminik gibi çalışıyor. Burun akıntısı, kaşıntı, ciltteki kabarıklıklar, hepsini hafifletme potansiyeline sahip. Bilimsel kanıtlar. Çalışmalar gösteriyor ki kuersetin egzamada kaşıntı ve kızarıklığı azaltıyor. Alerjik reaksiyonların şiddetini düşürüyor. Bağışıklık sistemini dengeliyor. Nasıl tüketmeli? Günde yarım ya da bir orta boy kırmızı soğan ideal. Çiğ olarak salatalarda tüketin, pişirme kuersetin miktarını azaltabilir. Kabuğa yakın kısımları atıp ya da atma, en zengin kısım orası. İkinci yaban mersini, antioksidan güç deposu. İkinci süper besinimiz o muhteşem mavi mor rengiyle yaban mersini. Neden bu kadar güçlü? Yaban mersininin rengini veren antosiyaninler, doğadaki en güçlü antioksidanlar arasında. Histamin salınımı ve kronik inflamasyon vücudunuzda oksidatif stres yaratıyor, hücreleriniz adeta paslanıyor. Yaban mersini bu paslanmayı durduruyor. Hücre hasarını önlüyor ve enflamatuar döngüyü kırıyor. Ek faydaları: bağışıklık sistemini güçlendiriyor. Kan damarlarının esnekliğini artırıyor. C vitamini içeriğiyle cilt sağlığını destekliyor. Beyin fonksiyonlarını koruyor. Nasıl tüketmeli? Günde bir avuç, yaklaşık yüz yüz elli gram, taze ya da dondurulmuş yaban mersini. Kahvaltıda yulaf ezmesi veya yoğurt ile. Smoothie'lere ekleyin. Atıştırmalık olarak tüketin. Önemli not, taze bulamıyorsanız dondurulmuş yaban mersini de aynı faydaları sağlıyor. Üçüncü taze somon, omega üç ün gücü. Üçüncü süper besinimiz protein açısından zengin ama aynı zamanda çok kritik bir uyarıyla birlikte geliyor. Taze somon. Omega üçün egzama üzerindeki etkisi. Somon, E P A ve D H A adlı omega üç yağ asitlerinin en zengin kaynaklarından biri. Bu moleküller vücudunuzun enflamasyon yollarını aktif olarak bloke ediyor. Egzama gibi kronik cilt durumlarının temelinde aşırı inflamasyon var. Omega üçler tam bu noktaya müdahale ediyor.
Cilt iltihabını azaltıyor. Kuruluğu önlüyor. Kaşıntıyı hafifletiyor. Kritik uyarı, tazelik her şeydir. Şimdi çok dikkat edin çünkü bu hayati önem taşıyor. Bu faydalar sadece taze veya avlandıktan hemen sonra dondurulmuş somon için geçerli. Konserve, tütsülenmiş, salamura veya bir iki gün beklemiş balıklar neden tehlikeli? Çünkü bakteriler proteindeki histidini histamine çeviriyor. Yani histamin intoleransınız varsa eski balık semptomlarınızı fırlattıracaktır. Nasıl tüketmeli? Haftada iki üç kez, her seferinde yüz elli iki yüz gram. Balıkçıdan o gün yakalanan balığı alın. Alamıyorsanız derin dondurulmuş olanı tercih edin. Düşük ısıda fırında veya buharda pişirin. Konserve ton, uskumru, sardalya, hepsinden uzak durun. Dördüncü brokoli. Detoks ve C vitamini kahramanı. Dördüncü süper besinimiz muhtemelen çocukluğunuzda sevmediğiniz ama vücudunuzun bayıldığı sebze, brokoli. İki yönlü etki mekanizması. Brokoli iki cephede savaşıyor. İlk olarak sülforafan içeriyor. Bu bileşik karaciğerinizin detoks enzimlerini aktive ediyor. Yani vücudunuz toksinleri ve enflamatuar yan ürünleri daha verimli temizliyor. İkinci olarak mükemmel bir C vitamini kaynağı. C vitamini ise D A O enziminin bir kofaktörü, yani D A O'nun çalışması için C vitamine ihtiyaç var. Mast hücrelerinin histamin salmasını engelliyor. Bağışıklık sistemini güçlendiriyor. Nasıl tüketmeli? Haftada üç dört kez, her seferinde bir iki su bardağı. Hafif buharda pişirin, fazla pişirme C vitaminini yok eder. Çiğ olarak salatalarda da tüketebilirsiniz. Zeytinyağı ile tüketirseniz emilimi artar. Beşinci zencefil, sindirim dostu enflamasyon savaşçısı. Beşinci süper besinimiz binlerce yıldır geleneksel tıpta kullanılan bir mucize. Zencefil. Gingerol, keskin tat, güçlü etki. Zencefilin o karakteristik keskin tadından gingerol sorumlu. Ve bu molekül, güçlü antienflamatuar, antioksidan, özellikle sindirim sistemi üzerinde rahatlatıcı. Histamin intoleransındaki rolü. Histamin intoleransıyla gelen mide bulantısı, gaz, şişkinlik, zencefil tam bu semptomları hedefliyor. Sindirim sisteminizi rahatlatıyor ve bağırsak hareketlerini düzenliyor. Bağışıklık desteği. Zencefil aynı zamanda doğal bir bağışıklık güçlendirici. Enfeksiyonlara karşı direncin dayanıklılığını artırıyor. Uyarı, küçük bir ihtimal.
Çok nadir de olsa, bazı hassas kişilerde zencefilin kendisi tetikleyici olabiliyor. Bu yüzden küçük miktarlarla başlayın. Bir çay kaşığı taze rendel olmuş zencefil. Vücudunuzun tepkisini gözlemleyin. Sorun yoksa miktarı artırın. Nasıl tüketmeli? Taze zencefili rendele yapın, çaylara ekleyin. Yemeklerinizde baharat olarak kullanın. Sabah aç karnına zencefil çayı içebilirsiniz. Günde iki dört gram, yaklaşık bir başparmak büyüklüğünde, ideal. altıncı Zerdeçal, kronik enflamasyonun baş düşmanı. altıncı süper besinimiz belki de en güçlüsü, zerdeçal. Kurkumin, doğanın antienflamatuar ilacı. Zerdeçalın aktif bileşeni kurkumin, vücuttaki birden fazla enflamatuar yolu aynı anda bloke edebiliyor. Bu, laboratuvarda üretilen birçok antienflamatuar ilaçtan daha etkili bir mekanizma. Egzama ve otoimmün durumlar. Özellikle egzama gibi kronik, düşük dereceli inflamasyonla seyreden durumlarda zerdeçal inanılmaz etkili. Cilt kızarıklığını azaltıyor. Kaşıntıyı hafifletiyor. Yara iyileşmesini hızlandırıyor. Ek faydalar. Eklem ağrılarını hafifletiyor. İnflamatuar bağırsak hastalıklarında destekleyici. Bağışıklık sistemini modüle ediyor. Kritik emilim ipucu. Kurkuminin vücutta emilimi çok zayıf. Ama iki şey emilimi inanılmaz artırıyor. Karabiber, piperin içerir, emilimi iki bine kadar artırıyor. Sağlıklı yağ, zeytinyağı, Hindistan cevizi yağı, kurkumin yağda çözünür. Nasıl tüketmeli? Günde bir iki tatlı kaşığı toz zerdeçal. Mutlaka karabiber ile birlikte. Yemeklere ekleyin veya altın süt, zerdeçal latte yapın. Zeytinyağı ile tüketin. Tarif: altın süt. bir su bardağı süt, normal veya bitkisel. bir tatlı kaşığı zerdeçal. bir tutam karabiber. bir tatlı kaşığı bal karıştırın ve ılık olarak için. yedinci Maydanoz, C vitamini ve apigenin bombası. Son süper besinimiz mutfağınızın köşesinde unutulan ama aslında inanılmaz güçlü bir besin, maydanoz. Portakaldan daha fazla C vitamini. Şaşırtıcı ama gerçek. Maydanoz gram gram portakaldan üç dört kat daha fazla C vitamini içeriyor. Bu yüksek C vitamini konsantrasyonu histamin yıkımını doğrudan destekliyor. D A O enziminin çalışmasına yardımcı oluyor. Bağışıklık sistemini güçlendiriyor. Apigenin, gizli silah. Maydanozdaki apigenin flavonoidi. Antienflamatuar, antioksidan, sinir sistemi için koruyucu.
Doğal diüretik özelliği. Maydanoz doğal bir idrar söktürücü. Bu ne demek? Histamin reaksiyonlarıyla gelen ödem ve şişkinliği vücuttan atmaya yardımcı oluyor. Detoks desteği. Karaciğer sağlığına katkıda bulunuyor ve vücudun genel detoks süreçlerini destekliyor. Nasıl tüketmeli? Günde iki üç dal taze maydanoz ideal. Salatalara bol miktarda ekleyin. Smoothie'lere atın. Maydanoz çayı yapın, bir demet maydanozu kaynar suya atın, on dakika demleyin. Sadece süs olarak kullanmayın, yiyin. Bu yedi süper besini diyetinize eklemek muhteşem bir başlangıç. Ama kalıcı iyileşme için daha bütünsel bir yaklaşıma ihtiyacınız var. Kural bir. Tazelik her şeydir. Bunu yeterince vurgulayamam. Histamin intoleransında en önemli kural, tazelik. Gıdalardaki histamin, bekleme süresiyle artar. Özellikle protein açısından zengin gıdalar, et, tavuk, balık, bekledikçe üzerlerindeki bakteriler histidini histamine çeviriyor. Pratik öneriler. Mümkün olan en taze ürünleri alın. Artan yemekleri yemeyin veya hemen dondurulmuş olarak saklayın. Buzdolabında yirmi dört saatten fazla bekleyen proteini tüketmeyin. Pişirdikten sonra hemen porsiyonlayın ve dondurun. Kural iki. Kaçınılması gereken gıdalar. Bazı gıdalar doğrudan yüksek histamin içeriyor ya da vücudunuzun histamin salmasına neden oluyor. Yüksek riskli, kesinlikle kaçının. Fermente gıdalar, turşu, sirke, yoğurt, kefir, soya sosu, kombuça. İşlenmiş etler, salam, sosis, sucuk, pastırma. Yıllanmış peynirler, parmesan, roquefort, eski kaşar. Konserve balık, ton, uskumru, sardalya. Alkol, özellikle kırmızı şarap ve bira. Histamin salgılatıcı, dikkatli olun. Narenciye, portakal, limon, greyfurt. Çilek, muz, ananas, papaya, kivi. Çikolata ve kakao. Domates ve domates ürünleri. Kuru yemişler, ceviz, kavu, fıstık. Patlıcan, ıspanak, avokado. Güvenli seçenekler, rahatça tüketin. Taze et ve tavuk, günlük. Taze balık, karides, levrek, uskumru ve ton hariç. Elma, armut, kavun, şeftali, kiraz, üzüm. Salatalık, havuç, kabak, marul, biber. Pirinç, kinoa, yulaf. Zeytinyağı, Hindistan cevizi yağı. Kural üç. Probiyotik paradoksu. Dikkat! Bu çok önemli bir nokta.
Normalde bağırsak sağlığı için fermente gıdalar ve probiyotikler önerilir. Ama histamin intoleransında bu tehlikeli olabilir. Neden? Çünkü fermente gıdalar yüksek histamin içeriyor. Birçok probiyotik bakteri histamin üretiyor. Yanlış probiyotikler durumu kötüleştirir. Kaçınılması gereken suşlar. Lactobacillus türlerinin çoğu, L. bulgaricus, L. reuteri, Streptococcus thermophilus. Güvenli probiyotik suşları. Bifidobacterium infantis, Bifidobacterium longum, Lactobacillus rhamnosus, Lactobacillus plantarum. Probiyotik alacaksanız mutlaka etiketini okuyun ve histamin dostu suşları seçin. Kural dört. Stres ve uyku yönetimi. Beslenme yeterli mi? Hayır. Yaşam tarzınız da kritik. Kronik stres kortizol seviyenizi yükseltiyor. Bu da mast hücrelerinizi daha hassas hale getiriyor ve daha kolay histamin salmalarına neden oluyor. Stres yönetimi için günde on on beş dakika meditasyon, derin nefes egzersizleri, yoga veya hafif egzersiz, doğada zaman geçirme. Uyku da aynı derecede önemli. Yetersiz uyku sistemik inflamasyonu artırıyor. Bağışıklık sistemini dengesizleştiriyor. Histamin semptomlarını tetikliyor. Hedef, gece yedi sekiz saat kaliteli uyku. Şimdi tüm bunları pratiğe nasıl dökeceğinize bakalım. Örnek günlük menü. Sabah, zeytinyağlı omlet, taze bildircin yumurtası. Yanında bol maydanoz. Bir avuç yaban mersini. Zerdeçal karabiber altın sütü. Ara öğün. Elma dilimleri. on on beş çiğ badem, histamin dostu. Öğle. Taze somon, fırında. Buharda brokoli. Kırmızı soğana salatalık marul salatası. Zeytinyağı limon, az, sosu. Ara öğün. Bir avuç yaban mersini. Zencefil çayı. Akşam, ızgara tavuk, günlük. Zerdeçallı pirinç. Haşlanmış havuç ve kabak. Maydanoz salatası. Yatmadan önce. Zencefil bal çayı. Takviye önerileri. Bazen yiyeceklerden yeterli miktar almak zor olabilir. Bu durumda takviyeleri düşünebilirsiniz. D A O enzimi, direkt D A O takviyesi, özellikle dışarıda yemek yiyeceğiniz zaman. Kuersetin, beş yüz bin miligram gün. Vitamin C, bin iki bin miligram gün. Omega üç, iki bin üç bin miligram gün, E P A D H A. Probiyotik, histamin dostu suşlar içeren. Önemli, takviye almadan önce mutlaka doktorunuza danışın. Ne kadar sürede sonuç alırsınız? Gerçekçi olmak gerekirse, ilk bir iki hafta, bazı semptomlarda hafif iyileşme. dört altı hafta, belirgin iyileşme. üç altı ay, önemli düzelme ve yeni denge. Sabırlı olun.
Vücudunuz yıllardır biriken hasarı onarmaya çalışıyor. Şimdi çok önemli bir bölüme geliyoruz ve bu kısmı çok dikkatli dinlemenizi istiyorum. Tıbbi sorumluluk reddi. Bu videodaki bilgiler yalnızca eğitim ve bilgilendirme amaçlıdır. Profesyonel tıbbi tavsiye, teşhis veya tedavinin yerini tutmaz. Her bireyin genetik yapısı farklıdır. Mevcut sağlık durumu farklıdır. Kullandığı ilaçlar farklıdır. Metabolizması farklıdır. Ne zaman mutlaka doktora gitmelisiniz? Eğer semptomlarınız günlük yaşamınızı ciddi şekilde etkiliyorsa, nefes darlığı yaşıyorsanız, şiddetli şişkinlik veya ödem varsa, kalp çarpıntısı hissediyorsanız, ani ve şiddetli reaksiyonlar yaşıyorsanız, hemen bir alerji ve immünoloji uzmanına başvurun. Hangi testler yapılmalı? Doktorunuz şunları değerlendirebilir. D A O enzim seviyeleri, I G E testleri, gerçek alerji tespiti için, histamin seviyesi, vitamin ve mineral eksiklikleri, bağırsak sağlığı testleri, ilaç etkileşimleri. Bazı ilaçlar D A O aktivitesini bloke edebilir. Nonsteroid antienflamatuar ilaçlar, N S A I Ds, bazı antibiyotikler, antidepresanlar, kan basıncı ilaçları. Kullandığınız ilaçları doktorunuzla mutlaka görüşün. Diyetinizi değiştirmeden önce, özellikle eğer diyabet hastasıysanız, böbrek rahatsızlığınız varsa, kalp hastalığınız varsa, hamileseniz veya emziriyorsanız, kronik bir hastalığınız varsa, mutlaka bir diyetisyene veya doktorunuza danışın. Sevgili izleyiciler, bugün size elli yaş sonrası yaşanan histamin dengesizliği, egzama ve alerji sorunlarının kökenini ve çözüm yollarını anlattım. Sorun, yaşla birlikte azalan D A O enzimi, hassaslaşan mast hücreleri, bozulan bağırsak sağlığı, histamin dengesizliği. Çözüm, iki yönlü strateji. Histamin yükünü azaltın. Taze gıdalar. Yüksek histaminli gıdalardan kaçının. Doğru probiyotikler. Vücudunuzu güçlendirin. yedi süper besin. Kırmızı soğan, mast hücre stabilizasyonu. Yaban mersini, antioksidan güç. Taze somon, omega üç desteği. Brokoli, detoks ve C vitamini. Zencefil, sindirim rahatlatıcı. Zerdeçal, antienflamatuar güç. Maydanoz, histamin yıkım desteği. Bu süper besinler sadece semptomları bastırmıyor, vücudunuzun doğal dengesini geri getirmeye yardımcı oluyor. Unutmayın, tazelik en önemli kural. Sabırlı olun, iyileşme zaman alır. Stres ve uyku yönetimi de kritik. Mutlaka doktorunuza danışın. Yaş almak kaçınılmaz ama yaşla gelen sorunlar kaçınılmaz değil.
Doğru beslenme, yaşam tarzı değişiklikleri ve profesyonel destek ile elli yaş sonrası da canlı, sağlıklı ve rahat bir yaşam sürebilirsiniz. Size sağlıklı, kaşıntısız, enerjik günler diliyorum. Bu videoyu faydalı bulduysa beğen butonuna basmayı unutmayın. Bu bize daha fazla kişiye ulaşmamız ve daha kaliteli içerikler üretmemiz için büyük destek oluyor. Yorumlarda sorularınızı, deneyimlerinizi paylaşın. Hangi süper besini ilk önce diyetinize ekleyeceğinizi merak ediyorum. Abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın ki gelecek videolarımızı kaçırmayın. Gelecek videomuzda bağırsak sağlığını iyileştirmenin on altın kuralını anlatacağım. Sağlıklı kalın, bilinçli beslenin. Sağlık yirmi dört yedi'den herkese sevgiler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.